Selam, bugün birlikte Temu kargomu açacağız. Gerçekten 40 gündür falan ben bekliyorum. Biraz sıkıntılı oldu benim sürecim. Videonun sonunda da size sipariş alışveriş sürecimi paylaşacağım zaten. O zaman açalım. Şöyle bir pakette geldi. Daha hiç açmadım. Birazcık yırttım. Şimdi göstereceğim. İlk olarak şöyle bir üçlü yüzük seti aldım ve ayarlanabilir olduğu yazıyordu. Bakalım ayarlanabilecek mi? Tamamdır. Şöyle şimdiden açacağız. Bu arada paketlemesi bence çok tatlı. Bunu çok sevdim yani. Şekildeler. Çok güzel gözüküyorlar. Takayım da zaten. Şöyle ayarlanabilir şekilde. Böyle. Şöyle bir yine yıldızlı aldım. Zaten şu yüzünü aynı. Böyle bayağı, bu da çok kaliteli duruyor bu arada gerçekten. Ve bunlar Türkiye'de o kadar pahalı ki. Ben bunu 55 liraya aldım. Fiyatını hatırlıyorum. Tabii ki vergiyle, vergi neredeyse %50 vergiye denk geldiler. Yani işte 80 liraya falan diyelim. Çok uygun. Aşırı iyi duruyor. Dışarı mı taksam, nasıl taksam bilemedim. Bu da ayarlanabilir bu arada. Kendinize göre bedenini yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. Böyle bir paketim var. Bunu çok uzun zamandır en çok bunu bekliyordum. Hatta yani alışverişimin sebebi bile bu olabilir. Böyle bir çanta. O kadar güzel ki bayıldım. Aşırı beğendim. Bunun birebir aynısı bir eteğim var benim. Yani birebir şu taşlardan kaplı bir etek, payetli. O kadar güzel olacaklar ki bunu da böyle bir kombin yapacağım. İşte bu çantayı takarım. Bilmiyorum, ben bu çantayı genelde de takarım. Bence çok beğendim. Bu gece kombinlerine falan çok hoşuma gitti. Şöyle çok kaliteli değil zaten. İçi falan yani incecik bir çanta. Ama dıştan bence gayet güzel gözüküyor. Evet, fermuar da çok süper değil ama bence güzel. Buradan da belki boyu ayarlanıyordur şuraları falan, bilmiyorum. Bence iyi yani. Ben bakalım bu şekilde takacağım. Bu da yine 200 küsür olabilir bu vergi hariç fiyatını söylüyorum. Çok da ucuz değildi aslında. Öyle. Daha sonra şöyle bir paketim var. Bunlar üçlü işte kıkırdak küpesi diye geçiyor galiba. Öyle bir şey. Bunu aldım. Çok ucuzdu. 20 lira falan olması lazım. Böyle inanılmaz küçükler zaten. Şu falan taşlı. Yani bilmiyorum. Deneyeceğim. Umarım güzel durur mu? Denesem mi şimdi? Şu tarz bir şey olması lazım. Tam takabildim bilmiyorum. Aslında güzel durdu bu arada. Takarım ya bence ben. Böyle bir şey.
Takarım diye düşünüyorum şu anda. Ve şöyle bir paketim var. Bunun ne olduğunu asla anlamadım şu anda. Yine gold takı. Bu arada benim gold takı eksiğim vardı. O yüzden bu kadar gold takılar aldım. Bu böyle bir kolye. O kadar güzel ki bu görselde çok daha kalın duruyordu ve inceymiş bayağı. Zincir falan ince. Çok beğendim. Ben böyle kalın bir şey gelecek sandım. Gerçekten çok sevindim şu anda. Takacağım hemen bunu da. Videonun sonunda muhteşem takılarım olacak. O kadar güzel duruyor ki bayıldım. Çok iyi. Çok beğendim. Tabii şu anki kolyemle çok uymadılar ama bunu da çok sevdim. Bayağı beklentimin çok daha üzerine geldi. Ve şöyle bir şey aldım. Bu da yine hepsiyle uyumlu gördüğünüz gibi. Bu da bileklik. Ne, bilezik pardon. Bilezik diyebiliriz herhalde. Bu arada yamulmuş. Bayağı ezilmiş gibi olmuş ama sıkıntı yok zaten. Aynen. Ayarlanıyor yine. Şöyle düzelttim. Bunu da buraya takalım. O kadar güzel ki çok beğendim. Yani çok güzel oldular şu an takılarım. Bu şekilde çok beğendim. Tam böyle yaz takıları. Çok güzel. Ya ben bunu bugün falan da takacağım. Çok beğendim. Ve sonunda gümüş bir şey çıktı. Böyle bir bel zinciri aldım. Aslında bir tane de gold bel zinciri almıştım. Deniz kabuklu falan da. Ama iptal edildi. Böyle bakalım nasıl olacak. Şunu şöyle falan takacağım işte. Şuradan buradaymış kıstırma yeri. Böyle bir şey duruyor. Yani şu an hiç olur yok zaten, benim de kemer var. Ama genel olarak çok güzel duracak. Bu arada bunu ücretsiz aldım. Bel zincirini. Yani Temu'nun uygulamasına girdiğinizde bazen fırsatlar falan oluyor işte. Birkaç ürün hediye bedava falan. Bunu da öyle almıştım. O yüzden ücretsiz aldım. Ve böyle bir güneş gözlüğü var ama şu an kutusu çok kötü bir halde. Ürün içinde nasıl çok merak ediyorum. Çok ümitli değilim. İyi olduğunu çok düşünmüyorum. Oha, iyi sanki. Şöyle bir mendil çıktı ama inanılmaz kalitesiz bir mendil yani, bilmiyorum. Gözlüğüm bakalım. Oha, bayağı iyi. Şu anda böyle gözüküyor. Bayağı iyi. İnanılmaz beğendim. Gözlük çok kaliteli ve bir şey olmamış. Çok şaşırdım. Takayım hatta. Şaka mı? Aşırı güzel. Çok beğendim. Bunu da yine tatil için aldım. Bu arada bu videoyu ben tatil dönüşü çekiyorum ama bir tane daha planım var. O yüzden yani bakalım. Şansıma böyle oldu. Neyse. Bunu çok beğendim. Aşırı iyi. Böyle falan da kullanılır. Çok güzel.
Bu kadar iyi beklemiyordum. Bu arada yorumları çok iyiydi zaten ürünün. Yorumları bayağı herkes çok beğenmişti. O yüzden beklentim yüksekti de bilmiyorum yani yine de o paketi görünce bir şey oldum. Ve bu da diğer güneş gözlüğüm. Bu da bu şekilde. Bu daha iyi gözüküyor yine. Bu da böyle. Bence diğeri sanki daha kaliteliydi. Bu biraz daha kalın kalın geldi bana. Bilmiyorum ama bu da çok şık gözüküyor. Ya bayağı şık gözüküyor. Bu arada diğeri çay rengi diye geçiyordu. Bu normal siyah. Bakalım. Bu da böyle. Ben sanki diğerini beğendim. Yani bilmiyorum. Cidden diğeri daha güzel sanki. Ben bu arada bunun daha güzel olacağını düşünerek şey yapmıştım. Emin değilim şu an. Ama bence diğeri daha güzel. Bilmiyorum. Bu kafa üstüne daha güzel durdu. Yani neyse. Böyle beğendim. <laughs> Bu arada bundan mendil de çıkmadı. Diğerinden mendil de vardı. Size Temu sürecimden bahsedecektim. Bunu da çıkarayım. Şimdi benim şöyle oldu. Ben Haziran başında ya da Mayıs sonunda olabilir. O zamanlarda alışverişimi yaptım. Zaten çok düşük bir fiyat alabiliyorsunuz. Yani çok sınır var. 1300 TL olması lazım. O fiyatın üstüne alışveriş yapamıyorsunuz zaten. Hani tek seferde yapamıyorsunuz. İşte çok güzel gidiyordu süreç. Sonra geldi gümrükten teslim ediliyor sürecim, öyle bir süreçte. Orada kaldı. Ve şöyle bir kural var. 15 gün boyunca hiçbir ilerleme olmazsa ya iade ediliyor paranız, yani hakkınız var, iade alma hakkınız ya da tekrar gönderim istiyorsunuz. Ben de baktım, ürünleri hala istiyorum yani. Tekrar gönderim istedim 15 gün dolduğunda. Ben işte 14 ya da 15 Temmuz'da tekrar gönderim istedim. Ve gerçekten 6 günde falan geldi. Yani 5-6 günde kargo geldi, çok şaşırdım. Bu kadar hızlısını duymamıştım bile. Hani ben de videolar izliyorum, işte 10 günde falan geldi diyorlardı. Yani 5-6 gün rekor gerçekten. Öyle oldu benim sürecim. Gümrükte kaldı ya da kayboldu bilmiyorum. Ya Temu'da da kaybolmuş olabileceği falan yazıyordu. Böyleydi. Yine de en azından çabuk geldi ikinci söylediğimde. O yüzden çok mutluyum. Bir tane daha kargo geldi aynı şekilde. Temu'dan değil ama onu da hazır video çekiyorken göstereyim istedim. Şöyle bir tane daha kargom var. Bakalım bunda ne gelmiş. Böyle bir ambalajı var. Kendime kazak almıştım. Bu kazağı ben kıştan beri istiyorum. Ama almamıştım. Çok pahalı gelmişti. Şu anda indirimde buldum. Bayağı büyük bir indirimdeydi. Öyle satın aldım. Çok güzel. O kadar beğendim ki. Çok heyecanlıyım giymek için. İnanılmaz güzel gözüküyor. Çok beğendim.
Çok güzel. Bu arada small beden aldım. Zaten herkes çok oversize olduğunu söylemişti. Ve gerçekten çok oversize. Yani bence medium biri zaten giyer bunu. Belki large biri bile giyebilir. Ama tabii ki oversize olmasını istiyorsanız daha büyük bedenseniz büyük beden alın yani. Bunu da deneyeyim. Çok merak ettim. Kazak şaka mı? Çok beğendim. Şöyle. Şortun üstüne falan da çok güzel durur. Böyle. Aşırı beğendim ben. Çok rahat ama birazcık fazla oversize. Gerçekten kolları falan da. Yani biraz bilmiyorum ama ben seviyorum. Ve güzel de durdu bence. Öyle. Bunu da kombinlerim. Ve çok sıcakladım. Videoyu burada bitireceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.